Arkadaşlar bugün sizinle birlikte tavşanlarımı hele şükür gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradalar. Ne tatlısınız siz. Ona yakın anaç var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir yavrumuz var. Gel buraya. Yuvada falan yok. Çok tatlılar ama arkadaşlar ya. Keşke görebilseydiniz siz de. Doğru görüyorsunuz. Yok arkadaşlar burada. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar yavrular var. Şu tüy döktüm mü? Arkadaşlar derseniz ki tavşanı yavruları nereden anlarsınız derseniz arkadaşlar saman çeker, kış, kış, saman çeker arkadaşlar. Bir de tüy döker arkadaşlar ve şey yapar arkadaşlar. Neydi onun adı? Bir de saman falan çeker. Arkadaşlar en yaşlısı, yani en güçlüsü burada. İlk önce bu geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu da buraya yavrulayacak, öyle şey falan çekmiş saman. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar göstereceğim göstereceğim diye söz veriyordum ama gösteremiyordum. Kaçıyor bu çok fena. Ya sen çok hızlısın ya. Arkadaşlar bu arada yavrular büyüklerden daha hızlı. Yakaladım işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok tatlı. Bakın. Çok minnak. 5-6 aylık. Gel seni indireyim ben. Annenin yanına götüreceğim hadi. Bak sen buradan inemen yavrum. Kaçıyor arkadaşlar. Gel lan buraya. Hani ağaç indi. Evet arkadaşlar şimdi şeyden çıkıyorum. Görüşmek üzere ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Hatta arkadaşlar çıkışımı da göstereyim. Buradan açıyorum. İyicene kapatmıyorum. Geri gelirim diye. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Bay bay.